Alanı iki yüz metrekare olan dikdörtgen şeklindeki bir bahçenin kenar uzunluklarının oranı iki bölü beş olduğuna göre bu bahçenin çevresi kaç metredir? Şimdi bahçemiz dikdörtgen şeklinde, kenar uzunlukları oranı ikiye beş. Bu ne demek? Kısa kenarımız iki x'e, uzun kenarımız beş x demektir. Bu şu işimize yarar arkadaşlar. Biz bu dikdörtgeni karesel parçalara ayırabiliriz. Nasıl? Kısa kenarını iki parçaya ayırıyorum. Uzun kenarını da beş parçaya ayırıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Bu şekilde iki çarpı beşten gördüğünüz gibi on tane karesel bölgeden oluşuyor. Biz bu karelerden bir tanesinin alanını bulursak kenar uzunluğunu, kenar uzunluğunu kullanarak da bahçenin çevresine ulaşabiliriz. Yani burada esas önemli olan karenin alanını elde edebilmektir arkadaşlar. Ne yapacağız? iki yüz metrekareydi dikdörtgenimizin alanı. on tane kareden oluşuyor. ona böldüğümüzde yirmi metrekare olur bir karenin alanı. Karenin alanı yirmi ise kenar uzunluğu kök yirmidir. Kök yirmi neye eşittir? yirmi dört çarpı beş olduğundan dördü dışarı alırsak kök yirmi iki kök beşe eşit olur arkadaşlar. Şimdi bahçenin çevresini bulmak için etrafını sayalım. Bu kenarlardan kaç tane var? Zaten yazmıştık aslında başlangıçta. iki x demek iki kenar burada var. beş x demek bir, iki, üç, dört, beş, beş kenar da burada var. iki ile beşi toplarsam yedi. yedi de karşı tarafta var. Çevre uzunluğumuz on dört kenardan oluşuyor. Kenarlardan bir tanesinin uzunluğunu da biz iki kök beş bulmuştuk. on dört ile iki kök beşi çarpmalıyız. Burada on dört ile ikiyi çarparız sadece ve yirmi sekiz kök beş olarak çevre uzunluğunu buluruz.